Söylüyor.
Zaten Okan Bey'le biz Ocak ayında boşandık.
Hı hı.
Kendisinde uzaklaştırması var. Normalde iş yerime gelemez.
Hı hı.
Ee, hani boşanma nedenimiz de hani onun iş zaten storylerinde izlerse insanlar anlayacak.
Hı hı.
Kendisi bağımlılığı vardı, hırsızlıkları vardı. Bundan dolayı ortağıyla da ayrıldı zaten.
Hı hı.
Yani biz boşandık. Şu an buraya gelmemesi lazım zaten. Yani ben çocuklarıma da uzaklaştırma aldım.
Hı hı. Çocuklar sizde kalıyor.
Tabii ki çocuklar bende, velayeti bende.
Velayet sizde. E peki kendisi az önce bize şey dedi. Benim kurduğum şirket burası, ben yaptım, alacağım var diyor.
Onun kurduğu şirket değil. Onun onun kurduğu şirket değil, benim ortağım. Yani ortağım zaten onunla niye ayrıldı bir onu sorması lazım. Şu anda bir şeyleri yediremiyor yani. Bu.
Alacağım var iddiaları var kendisinin.
Hiçbir iddia, hiçbir alacağı yok, aksine vereceği var.
Peki bundan önce de böyle geldi mi? Girişimler oldu mu buraya yoksa bu mu oldu?
Oldu. Oldu. O yüzden uzaklaştırma alındı zaten.
Peki size fiziki bir saldırısı vesaire.
O yani boş verin. Çocukların babası diyelim yani.
Şiddete uğradınız.
Görüntüler korkunç çünkü ortada iki çocuk var. İleride anne ve babalarının düştükleri bu durumu takip etmeleri sosyal medya sayesinde gayet mümkün. Okan Karaca'nın iki bin on dörtte evlenip Ocak'ta boşandığı Zeynep Hanım şirketin ortaklarından diyor ki kendisinin bağımlılık problemi var, hırsızlıkları söz konusu, o yüzden şirketten bir şekilde uzaklaştırıldı. E, aile olarak da uzaklaştırma kararı aldık. Şirket onun değil, aksine alacağı yok, buraya vereceği var diyor. Okan da kendini yabancı, keyif verici bir madde kullanmıyorum. Bu mümkün değil çünkü şeker hastasıyım diyor. Ee, bana iki bin yirmi birdeki aklandığım dava hatırlatarak şantaj yapılacağı öne sürülüyor diyor. Ee, ekmeğimin peşindeyim, ben bir yıldır buradan paramı alamıyorum diyor.
Allah Allah.
Şimdi görüntüler korkunç dedin ama bence görüntülerden daha korkunç olan yapılan açıklamalar.
Evet, evet, evet.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi eski eş, biz boşandığını yeni öğreniyoruz. Ocak ayında bitmiş.
Ocak ayında bitmiş.
Belli ki biraz sıkıntılı bir süreç olmuş ki hanımefendi Zeynep Hanım uzaklaştırma kararı almış çocuklarının babasıyla ilgili. Şimdi bir sürü iddia sayıyor peş peşe. Diyor ki bağımlılıkları vardı,
Çok da ağır.
Evet.
hırsızlıkları vardı,
Çok korkunç.
Yani
uzaklaştırma kararı aldırdık. Alacağı yok, tam aksine vereceği, yani bize de borcu var diyor.
borcu var.
Bütün bunları sıraladıktan sonra neyse daha fazla bir şey söylemeyeyim, çocuklarımın babası diyor.
Babası.
Daha ne söyleyeceksiniz hanımefendi gerçekten, yani bir kere bağımlılığı var dediniz, hırsızlığı var dediniz.
Daha ne söyleyeceksin?
Artık hani başka diğer söyleyeceklerinizi de merak ettim, niye tuttunuz kendinize?
Her şeyin bir daha kötüsü var.
Evet.
Yani belki daha kötüsü de var.
Hani çocukları düşünüyorsak böyle bir konuda bunları da bu kadar böyle kameraların önünde,
Ya da
Tam da onu düşündüm biliyor musun?
e işte onu söyleyeceğim, çocuk
Ya.
ya da tabii şimdi bile izler.
ileride izleyecek, diyecek ki annem babamı
Budur.
Hırsızlıkla suç.
hırsızlıkla suçlamış, bağımlılığı olduğunu iddia etmiş.
Ve bu kayıtlar e, kayıt altında kalacak. O çocuklar büyüdüğünde. Ya ben e, Zeynep Hanım'ın bu kadar Ya kendi içinde yaşadığı sorunlar elbette vardır evliliğinde, bilemeyiz.
Bilemeyiz. Evet.
Ama bu kadar keskin başlıklarla ve bu kadar ağır ithamlarla e, kameralara konuşuyor olmasını kendi ailesi ve kendi anne çocuk ilişkisi içinde çok büyük e, travmatik e, bir yansıması olacağını düşünüyorum. Şaşkınım, şoktayım şu anda.
Evet. Ve okul denilen ve okul arkadaşlığı denilen yerde çocukların birbirine çok masumaneler ve ama acımasız olabiliyorlar.
Yani ah ah çok fena.
Ben senin dün annenle babanı televizyonda izledim.
Mesela kaç yaşın? Televizyonda bitti.
Birbirlerine hırsı, yani işte bitti dediğin gibi.
Şu an çocukları küçük mü?
Evet, küçük.
Küçük.
Küçük. Kızı daha küçük.
Çünkü iki bin on dörtte evlenmişler.
Oğlu ama okula filan gidiyor, okuyabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten çocuklar biliyorsun böyle iPad'leri, telefonları elinden düşürmüyor, akıllı telefonları.
Tabii.
Orada görüp de rahatlıkla izleyebilir. Şimdi tabii şu var, aslında bu kavga, bu olay biraz ben geliyorum demiş.
Tabii.
Hı. Nasıl demiş? Okan Karaca'nın dünkü storylerini bir ekrana getirelim. Okan orada alttan alta mesajlar veriyor zaten, bir izleyelim.
Paylaşmış mı?
Yalan söylemek, telefonları engellemek, ondan sonra e, telefonları açmamak, kötü söz söylememek, ondan sonra gülen yüzümüzü soldurmamak gibi temel kuralları unutmayacağımız güzel bir Ramazan olur inşallah. Hepimize hayırlı uğurlu olsun tekrardan. En güzeli de tabii ki e, Allah'ın bize haram ettiği yalan sözleri kullanmamak gerekiyor. Bir de ticaret yaparken komisyon almamak, sadece hakkını almak, hakkını da gününde ödemek. Bugünün e, ana fikri gibi olabilir. Oruç tutamıyorum, annem de öyle. O yüzden fitre ve zekatlara tabii burada önem düşüyor. Onları da yerine getirdiğiniz zaman, dua ettiğiniz, besmele çektiğiniz zaman dostunuzu, düşmanınızı tanırsınız. Şeytanlardan uzak kalırsınız. Evet, korkunun ecele faydası yok derler. O misali korkmamak, dik durmak ve üretmek, çalışmak lazım. Şimdi korkunun ecele faydası yok dedik. Ee, o yüzden telefonları, işte sosyal medya bazen oluyor ya, kötü söz söylüyor, sonra onun altında kalıyor. Panik yapıp hesabını kapatıp engelliyor. Onlara gerek yok. Ya kötüsü sözü söyleme, ya kötü yorum yapma. Ondan sonra ya da onun ağırlığı kadar yaşa. Kimseyi engellemediğimiz, iletişimi kesmediğimiz, sohbet edebildiğimiz nice nice güzel günlere, hayırlı günlere Allah bizi uyandırmayı nasip etsin. Bu kadar güzelliğin ardından Levent Polis Karakolu'ndayız sevgili dostlar. Memur Beyler işlem yapacak. Onu bekliyoruz.
Tabii şöyle bir şey söylemek gerekiyor. Bir e, şehir magandalığı yapmamış yani.
Yok.
Gitmiş karakola, polisleri almış yanına, şikayetçi olmuş, alacaklarının olduğunu söylemiş.
Şikayet etmiş. Evet. Olmuş.
Çünkü şunu da biliyoruz biz, tek başına yanına korumalarını alıp böyle mekan basanlar falan, böyle vurup
Çok.
Yapar.
Tabii tabii tabii.
kıranlar falan, onları da okuyoruz. Gazetenin üçüncü sayfasında denk geliyoruz.
Evet evet.
Oraya yanında polislerle beraber gidiyor ama tansiyon o kadar yükseliyor ki polisler araya giriyor ve Okan'ı durduruyor.
Durduruyor.
Bu kapının önündeki o görüntüyü getirebiliyor muyuz ekrana? Orada artık gerilmiş, herhalde içeriye doğru girmek isterken polis müdahale ediyor burada.
Orada polis müdahale.
Şimdi bak ortaklar geldi. Herhalde ortakları onlar kapıda ya da çalışanlar.
Ha, o kapıdakiler ortaklar.
Çalışanlar olabilir.
Çalışanlar şu an tansiyon orada yükseldi. Sesi de duyabiliriz arkadaşlar buradan itibaren. Şimdi Okan girmek istiyor içeriye ve polisler araya giriyor.
Yani darp edil...
Evet, burada çalışan ya da ortakla, evet.
Darp edildim diyor ama darp edildiğinden e, şöyle
Ama orada bir darp yok.
Belki belki
ittirmişlerdir, çıkarmışlardır. Bir
Belki var.
öncesinde yaşanan mevzular da olabilir.
dayak mayak, evet dayak mayak bir şey olduğu gibi gözükmüyor yani.
Yani şu an evet görüntülerde öyle bir darp yok çünkü.
Ee,
Önemli değil ya. Önemli değil. Bunlarla yormayın medyayı arkadaşlar. Burası benim emeklerimle kurduğum,
ha, şimdi Eda bir bilgi verdi. Ee, bu görüntülerden bir süre önce içeride yumruk yediğini söylemiş.
Ha.
E, muhabir arkadaşlarımız da Okan Karaca'nın bina içinde, şirketin içinde yumruk yediğine tanık olmuşlar. Onlar da söylemiş.
Okey o zaman.
Beş kişi saldırmış Okan'a içeride.
Aa. Yani bu noktaya nasıl gelindi acaba? Ben, ben şu anda en başından beri bunu merak ediyorum. Hangi paralar alınamadı? Hangi işin parası alınamadı? Bir eş, eski eş bu kadar ağır ithamlarda neden bulunuyor? Bence işin paradan ziyade, bence bir izleyici olarak şu anda paradan ziyade bir eşin, eski eşin söylediği cümlelerin alt metnini okumaya çalışıyorum.
Tabii.
Benim için şu an burada e, para,
Hırsızlıklar vardı bence onun
yani
Peki alt metnini okumaya çalıştığında sen ne çıkarıyorsun eski
içi.
bence çok ağır, çok ağır yaşanmış şeyler var ve Zeynep Hanım onu anlatamıyor, dile getiremiyor.
eşin? Evet.
Ne kadar kızsak da az önce hani çocuklarının e, zedeleneceğini düşündüğümüz için bence o evde, o evlilikte çok ama çok ağır bir hikaye var, bir birden fazla travma var falan filan ve Zeynep Hanım'ın da burasına gelmiş.
Evet. Evet. Ee,
Yoksa niye böyle şeyler